Semedo.
O Semedo é um grande jogador, é um jogador
Semedo çok büyük, yararlı bir oyuncu ve kendi karakteristik özellikleri de var ve
com personalidade, é um daqueles jogadores que não seria afetado pela responsabilidade do jogo, pela pressão do
özellikle maç boyuncaki bir baskıdan dolayı da etkilenecek bir futbolcu değildi ama o futbolcunun da erken çıkmış olması,
forma mais não acho que devo agarrar
bunun sakatlanması ve bunun da bir sanki mağlubiyetin gerekçesi olarak göstermek de istemiyorum açıkçası.
Oğuzhan Memiş, Anadolu Ajansı. Mevcut oyununuzun bundan sonraki süreçte Avrupa Ligi ve lige yeterli olduğunu düşünüyor musunuz?
Será que pensa que o jogo que está a ser executado no campo será suficiente para as ligas europeias?
Eu
Öncelikle dikkat etmek isterim ki 15 gün öncesinde
jogaríamos contra o Benfica,
Benfica ile eşleştiğimizi öğrendiğimizde ve o zamanki demeçlerimde çok açık bir şekilde belirtmiştim ki ve
fui muito claro, fui muito nós iremos tentar tudo,
elimizden gelen her şeyi ve bir ilke olarak da bunu da zaten önümüze herhangi bir favori de göstermeden sadece kendimizi de adapte edeceğimizi söylemiştim.
princípio deve ser querer considerar um mas disse na vida como um princípio
Sanki bir hayatımızın ilkesi olarak, bir liderlik unsuru olarak da karşımıza sunmak istedim ve Benfica'da daha güçlü, daha tecrübeli ve elinde çok daha farklı çözümler olan bir kulüp olduğunu ve böylelikle bu tarzdaki oyun maçları da bilen bir takım olmasını ifade etmiştim.
porque é melhor que nós, forte, com mais soluções, que conhece este tipo de jogo.
Tabii ki de galip gelememizin bir üzüntüsü içerisindeyiz ama bizden daha iyi bir takımı karşısında bir mağlubiyet aldığımızı söylemek isterim. Böylelikle eleme çerçevesinde
Com coerência e com tranquilidade, acho que se pode resumir no primeiro jogo
eğer bir özetlemek istersek birinci maçta her iki takımın da bir eşit seviyede maçı olduklarını söylediğini, Benfica'nın bu maçta ise çok daha iyi sahada kendini gösterdiğini birinci yarıda, ikinci yarıda Benfica'dan biraz daha iyi oynadığımızı söyleyebilirim.
as duas equipas foram iguais. Na primeira parte, o Benfica foi muito melhor e na segunda parte nós fomos melhores que o Benfica, mas não muito melhor. No nosso momento de domínio, tivemos 10 minutos oportunidades para fazer e ficamos 10.
Ve özellikle maçı kontrol ettiğimiz alan esnalarda
E depois, quando ficamos 10, o jogo,
10 oyuncuya indiğimizden dakikadan itibaren de oyunu kaybettiğimizi söyleyebilirim açıkçası.
globalidade.
Boa noite, José Mourinho. Alexandre Albuquerque, RTP. Eu gostava de perguntar porque é que o melhor Fenerbahçe fez contrato para a segunda parte e estava à espera que jogasse Barreiro e não ao lado de Ivanovic.
RTP gazetesinden de Fenerbahçe maçın ikinci kısmında Barreiro'nun
Era isso.
Eu disse ontem que o Benfica tem tantas soluções que estar a tentar prever é difícil.
oynamasını bekliyorduk. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda Pavlidis yerine? Benfica'nın çok daha fazla çözümleri olduğunu söylemiştim ve bunu da o yüzden de tahminlerde yürütmek kolay olmayacaktı ve bu çerçevede çalıştığımızda olasılıklar üzerine odaklandığımızda Barreiro'nun bir olasılık olduğunu ifade etmek isterim.
O que nós fizemos é olhar sobretudo as possíveis opções e Barreiro era uma opção possível. Que a primeira parte tem muito a ver com
Maçın birinci yarısında özellikle tecrübeyle,
a experiência, tem muito a ver com falta de confiança, com
biraz da ürkeklikle, biraz da
aqui eu vou encontrar uma expressão sem ser
doğru bir terim bulmak niyetindeyim, saldırganlık göstermek istemeden.
não era o habitat natural. Não era o habitat natural.
Söyleyebilirim ki kendinin yaşam alanının veya oyun alanının ortamında olmadığını söyleyebilirim.
A pressão que existia sobre a equipa, que eu ontem tentei desviar um bocadinho para outro lado.
Dünkü çalışmalarımız çerçevesinde biraz daha kendisini
Não é uma coisa a que eles estejam efetivamente habituados. O Benfica é Champions, é uma equipa de Champions, é um estádio de Champions, é
ekibimizi bir nevi başka yönlere çekmeye çalıştım ama sonuçta böyle Şampiyonlar Ligi'nde oynayan bir Benfica'nın
representa aqui um momento de dificuldade do Benfica. O Benfica soube falar com o jogo, soube falar com o jogo. Fez leitura, fez posicionamento bem,
gösterdiği, sergilediği bir futbola ve pozisyon aldığı pozisyonları sonuçta doğru kararlar neticesinde de maçı kazandığını söylemekteyiz.
tomar decisões corretas. Nós, numa zona difícil na primeira parte, tivemos um bocadinho perdidos, eu diria até que 1-0 na primeira parte era um resultado que para nós era bom, apesar da possibilidade na segunda parte de ter entrada, foi aquilo que nós fizemos.
Özellikle maçın birinci yarısında zor alanlarımızda birbirimizi kendimizi kaybetmiş halde olduğunu söylemekteyiz ve böylelikle bir yandan da aslında iyi oldu.
Depois a expulsão do Talisca acaba com o jogo no nosso melhor momento, no pior momento do Benfica.
Maçın ikinci yarısında hızlı girerek ama tam böyle en iyi zirveye doğruya doğru çıkmaya başladığımızda Talisca'nın da maçtan çıkılması da böylelikle.
O jogo não acho que seja correto da minha parte. Estou a falar da lesão do Nelson com
Aynı zamanda diğer yandan Nelson'un da sakatlanarak çıkmış olmasında veyahut da Talisca'nın kırmızı kartla oyun dışında olmasıyla bu iki unsuru bir mağlubiyetin gerekçesi olarak da sunmak istemiyorum.
expulsão total, com o facto do Talisca no momento mais importante do jogo, não parece que seja correto eu agarrar-me para tentar desvirtuar uma coisa que para mim está claro, o resultado das duas mãos é muito curtinho, é 1-0, mas a melhor equipa é mais forte.
Sonuçta her iki arasındaki iki maçtaki sonuca baktığımızda
Boa noite, mister Diogo Ribeiro, Bola na Rede. O Fenerbahçe criou alguns erros defensivos, principalmente na primeira parte, quer com bola, quer sem bola, quer também nas bolas paradas.
açıkçası bir gol ile fark yaratılmış bulunmakta. Evet, Benfica tarafında gerek Benfica'nın maç topa sahip olduğu, topu kontrol ettiği dönemlerde baktığımızda özellikle kolektif
Pergunto-lhe, com alguns erros individuais, como é que um treinador, a partir do banco, consegue reagir e responder a limitações individuais através do campo?
A partir do banco não é fácil, a
olarak da Teknik direktör olarak nasıl gözlemliyorsunuz bu hususta? Tabii ki de teknik direktör olarak ve kulübeden baktığımızda bunun görmek, sezmek çok da kolay değil. Özellikle maç arasında, devre arasında bunu konuşarak da farklı farklı unsurlar da var. Tabii duran toplarda da olan hususlar da yer almakta. Bunları bir nevi devre arasında değindik üzerine. Özellikle maçların başlamasından önce işte grup Şampiyonlar Ligi olsun veya da Avrupa veya Konferans Ligi olsun, her halükarda özellikle blokajların
É só bloqueio, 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 bloqueio.
İzin verilip verilmediği hususu da aslında bir karar verilmesi gerekmekte. Bir nevi defansa çekilen ekipte bir nevi bloke etti, tuttu gibi hususlar ve böylelikle penaltıya kadar giden sonuçlar doğurabilmekte. Tabii ki de atakta olan takımın da avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Ve tabii ki ben şahsen kaybettiğim zaman çok üzülmekteyim. Ama eğer kaybediyorsam da benim ekibimden güçlü bir takıma kaybettiğimde en azından onun tercih unsuru. Evet, Nuno Şampiyonlar Ligi'ne gidememesi Jose Mourinho'nun çalışmaları çerçevesinde nasıl bir etkisi olacak? Açıkçası daha enteresan bir maç bekliyordum.
Como é que se diz, as pessoas que vêem na televisão, já me faltam as palavras.
Seyircilerin daha beklediği, daha enterese olan soruları bekliyordum açıkçası. Fenerbahçe'nin zaten senelerdir Fenerbahçe şampiyon olamamakta ve böylelikle öncelikle şampiyona maçımız var. Tabii ki de Avrupa Ligi çerçevesinde, Avrupa Ligleri çerçevesinde hazır bulunmamızın da önem taşımakta. Avrupa Ligi'nde iyi bir seyir ama çizgimiz oldu. Glasgow'da penaltılarda yenildik. Neredeyse yarı finallere kadar çıkmaya yani çeyrek finalde kaldık, öyle diyelim. Bu senede
League, mas não é obviamente o mesmo que na Champions, mesmo completamente diferente.
Avrupa Ligi'nde de iyi ekipler bulunmakta. Tabii ki de biz de yolumuza o yönde devam ediyor olacağız ki onların arasında da Porto takımı var, güçlü bir takım.
Mas está lá o Porto, e o Porto é forte.
Boa noite, José Mourinho, Gustavo Lourenço para a CMTV.
Evet, Jose Mourinho son soru.
Ontem disse que o Benfica tinha mais opções e também mais material para fazer coisas diferentes.
Dün dediğinize göre Benfica'nın elinde çok daha fazla seçenekler vardı.
Acha que foi isso que teve impacto hoje?
Adam oyuncular bulunmaktaydı.
E também perguntar, à semelhança do que aconteceu na primeira mão, Bruno voltou a testar Aktürkoğlu de início, esperava que o jogador fosse lançado como titular e que fizesse a diferença no jogo?
Buna ile karşılaştırdığımızda birinci maçla Aktürkoğlu'nun da maçta girilmesi ve maça ilk 11'de başlaması da fark yarattı mı sizce?
Eu dizer sempre que ainda no flash interview antes do jogo que fizeram, perguntou ao Aktürkoğlu,
Maçtan önce flash interview'da da burada da yine Aktürkoğlu'na sorular sordu.
jogador do Benfica, jogador que faz o seu trabalho como profissional, jogar, fez cá, não vejo nenhuma anormalidade nisso.
Sonuçta o Benfica'nın bir oyuncusu, mesleki olarak bir profesyonel olarak Benfica için oynayan ve kendi işini ifa eden bir futbolcu.
É um ótimo jogador, fez um bom gol, ajudou a equipa a passar, não consigo encontrar nada estranho nisso.
İyi bir futbolcu, güzel bir gol attı. Ekibine de yardımcı oldu, destek oldu. Böylelikle Benfica geçmiş bulunmakta.
Qual foi a tua pergunta que fez?
Ama diğer husus neydi?
Sim, tem mais opções.
Benfica'nın da çok daha fazla seçenekleri olması için sormuştum.
Dentro de campo tem mais potencial, tem mais experiência, tem mais força física.
Evet, daha potansiyeli, tecrübesi ve fiziki gücünün de yüksek olduğunu gördük.
Se você olhar para a força física de Barrenechea e Rios, comparado com Fred e Ivan, são obviamente maiores, potencial físico completamente
Ve özel Barrenechea veya Rios gibi futbolcuların ve bizim elimizdeki bizim Fred gibi futbolcularımıza karşılaştırdığı zaman fiziki güç çerçevesinde çok daha yüksek seviyede olduğunu göreceksiniz.
diferente. Mas, independentemente das opções que se tem, é preciso decidir bem, é preciso não ter medo de tomar decisões, porque muitas vezes tomar decisões pouco populares.
Ama bunların haricinde seçeneklerin dışında iyi kararlar almak ve ürkmemek, daha doğrusu karar almaktan ürkmemek de önemli olmakta.
Se as coisas correm mal, seguramente os milhões de treinadores de bancada que existem em todo o mundo, neste caso em Portugal, iriam forte sobre ele.
Aldığım kararlar çok da popüler olmamakla beraber ama tabii ki de dünyada birçok ve Portekiz'de de olan çok sayıda teknik direktörler çerçevesinde
Mérito também para ele, que teve a personalidade de tomar as decisões nas quais ele acreditava e não decisões mais populares.
Benfica'nın bir teknik direktörü Bruno Lage'da ilgili kararları da almış, doğru kararlar almış ve böylelikle Fenerbahçe'nin evinde oynadığı maçta oldu veyahut da burada da hak ettiklerinde kanaatinde olan bir kişi olarak da söylemekteyim ve 11'e 11'lik bir maç çerçevesinde biraz daha ürkek oldukları çerçevesinde
Eu acho que ele respeitou o Fenerbahçe, tanto fora como em casa. E obviamente eles foram melhores e mereceram ganhar, mas sentir que naqueles últimos 20, 25 minutos em que nós tivemos a jogar 11 contra 11, sentir que eles estavam um bocadinho assustados, não lhes dá vitória, mas dá-nos um bocadinho do feeling de nós somos melhores do que aquilo que é. É a primeira parte, como treinador tem que também estar também resposta às coisas positivas que se podem tirar e na negatividade da derrota e uma primeira parte e da nossa parte.
olduklarını da söyleyebiliriz. Özellikle tabii ki teknik direktör olarak bazı pozitif unsurlara da bakmamız lazım mağlubiyet olmasına rağmen ve illaki en azından kendi elimizden gelen iyi yaptıklarımız, başarılarımızı da söylememizde, altın çizmemizde faydalı olacaktır. Teşekkürler.